Herkese iyi günler arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Fox TV'nin sevilen dizisi Çal Kapım dizisiyle ekranlarda yerine bir seneyi aşkı sürdüren Hande Erçelik uzun bir sözümün ardından tatili yorgunluğunu atmaya tercih etti. Önceki kız arkadaşlarıyla gittiği tatilde kırmızı bitmesiyle olay olan Hande Erçel, şimdi de sevgilisi Kerem Bülsin'le gitmiş oldu. Tatilde resmen döktürdü. Paylaşımlarının asla durdurak vermeyen Hande Erçel, kendi Instagram hesabında sürekli karelerini Hayranlarıyla paylaşıyor Güzel oyuncumuz ee, Bizlerle sizlerle Paylaşıyoruz arkadaşlar Umarım sona kadar izliyorsunuzdur Hepinizi seviyorum Kendinize iyi bakın Hoşçakalın